Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu salınır tuğba dalları Kur'an okur hem dilleri cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu kimi yiyip kimi içer hep melekler rahmet saçar İdris nebi hulle biçer diker Allah deyu deyu altındandır dilekleri gümüştendir yaprakları Uzandıkça budakları biter Allah deyu deyu aydan arıdır yüzleri miskü amberdir sözleri cenneti huri kızları gezer Allah deyu deyu aşık olan kişi akar gözlerinin yaşı pür nur olur içi dışı söyler Allah deyu deyu ne dilersen haktan dile kılavuzla gir bu yola bülbül aşık olmuş güle öter Allah deyu deyu açıldı gökler kapısı rahmetle dolu hepsi sekiz cennetin kapısı açar Allah deyu deyu Rıdvan dürür kapı açan, İdris dürür, hulle biçen, Kevser şarabını içen, kanar Allah deyu deyu, miskin Yunus var dostuna, Koma bugünü yarına, yarın hakkın divanına, varam Allah deyu deyu.